Merhaba değerli Köy T V izleyicileri. E, bu hafta Edirne ilimizin e, Keşan ilçesine bağlı e, Orhaniye köyündeyiz. Burası e, Keşan e, ilçesine yirmi kilometre e, uzaklıkta Enez e, yolunda bir köy.
Enez, Enez istikametinde.
İnanılmaz verimli bir coğrafya, inanılmaz güzel bir e, köy. Tarım için, hayvancılık için e, çok uygun. E, burada olma se- sebebimiz e, çok değerli bir meslektaşım, sevgili kardeşim, veteriner hekim Mustafa Karataş. E, kendisini kendisinden dinleyelim.
İlk önce hoş geldiniz diyelim.
Vallahi bizi bizi konuk, konuk ettiğin için teşekkür ederiz Mustafa.
Şeref verdiniz, bizi mutlu ettiniz.
Yani daha önce de gelmiştim.
Ayağınız, ayağınıza sağlık.
Ha, hep güzel anılarım oldu. O anıları bir de Köy T V izleyicileriyle paylaşmak istedim.
Mustafa Karataş ben. E, bu köyde doğdum. Bu köyde büyüdüm. Hala bu köydeyim. Köyden bir yere gitmeye niyetim yok.
<laughs> Ko- Kopamıyorsun.
İlkokulu, ortaokulu bu bölgede okudum. Keşan'da okudum liseyi. Üniversiteyi Kafkas Veteriner Fakültesi mezunuyum. iki bin mezunuyum.
Hı hı.
Okuldan sonra askerlik derken iş, serbest meslek. Klinik, uzun yıllar klinisyenlik yaptım.
Klinisyenlik yaptın önce değil mi? Keşan'da. Hı hı.
Keşan'da bir on beş yıllık geçmişimiz var şeyde. Ondan sonra da kendi ticaret,
Sonra üretimden yana.
çiftçilik, çiftçilik ve hayvancılık üretim ve ticaretini yapıyorum.
Hı hı hı.
Alım satım ticaret işiyle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Veterinerlik artık klinisyenliği bir noktada bırakmak zorunda kaldık ve ayrı, yapmıyorum.
Ya klinisyenlik yapmıyorsun artık. Hı hı. Tamamen üretim ve ticaret yapıyorsun.
Yani yapmıyorum. Kendi işimi, kendi işimi, kendi hayvancılığımız, çiftçiliğimiz.
Ee, hı, öncelikle ırkımız Merinos burada.
Merinos, Karacabey Merinosu projesinin kapsamında şeyimiz vardı, bir projemiz, ona da girdik.
Hı hı. Hem hem pro, hem e, tabii bu proje kapsamında bir işletme, geliştirme, damızlık projesi galiba değil mi?
Tabii, evet. Evet, damızlık, Karacabey Merinosu damızlık geliştirme projesindeyiz.
Şimdi hı hı. Burada ama sen hem damızlık hem de bıçak yapıyorsun.
Tabii.
Yani hem et için.
Damızlık satıyoruz, dişiyle damızlık satıyoruz.
Hı hı.
Erkekleri de bıçağa gönderiyoruz. Arada koçluk, konu komşu eşimize, dostumuza koçluk kuzu veriyoruz.
Hı hı. Şimdi, şimdi köye geldiğimizde biz birkaç sürü daha gördük.
Damızlık olarak.
Yani köy aslında e, ciddi anlamda koyuncu bir köy yani. Koyun yapıyor.
Eskiden daha da koyuncuyduk. Aslında eskiden daha da büyükbaş inekçiydik, süt, sütçü.
Hı hı.
Ama şartlar zamanla bazı şeyler değişiyor.
Hı hı.
E, nüfus göç veriyor. Gençler maalesef göç veriyor. Yaşlılar da belli şeyden sonra sektörden, sektörden çıkıyor.
Güçleri tükeniyor.
Yaş tabiatın şeyiyle.
Hı hı. Kaç nüfus Orhaniye? Yani
Orhaniye köyü yüz kırk yüz elli haneydi. altı yüz küsür nüfus vardı ama e, şimdi seçmen üç yüz elli civarı seçmen diyelim.
yetişkin olarak öyle üç yüz elli yetişkin var.
Yesi öyle düştük yani, şey nüfus Dubai'ye düştü. Çok genç kalmadı yani. Benim yaşlarda çok az insan var köyde, öyle söyleyeyim yani.
Anladım. Ama hay- hayvancılık devam ediyor bir şekilde.
Yapıyor tabii büyüklerimiz, e, daha ileriye tutanlar yani, ama yaş ortalaması elli beş altmışın üzerinde yani, öyle söyleyeyim yaş ortalaması.
Hı hı. Hı hı. Şimdi Mustafa, biz Türkiye'nin birçok yerini geziyoruz. Özellikle şu mevsim özelinde konuşayım. Mesela bizim Ege için e, şu an bizim otlatacağımız e, otluk alanlar kurudu. Hani e, artık yeşil bulmak zor. Orta Anadolu'ya gittik e, geçen haftalarda.
Çok kur, çok kuraklık var.
Orada inanılmaz bir kuraklık var ve merada yirmi metrede bir ot buluyor hayvanlar. Ama yani şu an Haziran'dayız.
Hazır on Haziran.
Burası yemyeşil. Yani
Bu sene yağmurlar da e, biraz yağmurun etkisi oldu yani, geç yağdı, yağdı.
hı hı, hı hı.
Çimen ölmedi. Kışa girerken çok bizi çok kuraktık. Yani kışa girerken çok kötüydük. Yani bizim de korkularımız vardı.
Çok fazla umudunuz yoktu yani.
Ama sonra bir karla beraber, e, kar yağmurlarla açığı kapattı. Ve bu, bu sene de yani verdi yani.
Hı hı.
Yani bereket var bu sene yani.
Yalnız bir şey var yani bunu görüyoruz. Koyun merada kendini gösteriyor değil mi? Yani bir şekilde hani sen bu işin ticaretini yapıyorsun.
Ya bu en güzeli yani. Şimdi yani
Ee, sonuçta et senin işin. Ee, gezen hayvan başka yani. O sağlıklı.
kesinlikle sağlıklı. Hayvan sağlıklı, mutlu.
Hı hı.
Biz mutluyuz.
Normalde şimdi ben kuzular da görüyorum. No- ıı, Aslında sen bu mevsimde kuzulatmıyorsun değil mi doğal olarak?
Yok, e, ben e, kendim
Nasıl planlıyorsun kendi üretimini hani kuzulama olarak?
koç katımında e, kışın yani Aralık on beşinden Mart'ın başına kadar doğum yaptırmıyorum. Koçlarımı ona göre ayırıyorum. Yani onun bir beş ay dönemi oldu biliyorsunuz.
Hı hı hı. hı. Yani çok çok soğuk oluyor değil mi burası?
Çok soğuklarda sıkıntı oluyor.
Çok soğuğa kuzulatmıyorsun. Hı hı.
Yani koyunlar e, doğumları sıkıntı oluyor. Gece doğumlarında sorun oluyor. O
Ama ırkın mevsim dışı kuzulamaya uygun yani aslında. Hı hı.
kesinlikle yani koçu ayırmazsam devamlı doğurur, devamlı koça gelir yani ve doğum, doğumlar devamlı yani Temmuz'un sıcağında da doğurur.
Tabii. Anladım. Hı hı.
Kışın ortasında da doğurur.
Hı hı. Ama sen kışın kuzulatmıyorsun.
Ocakta da doğurur. Kışın ve yazın da, yazın da kuzulatmıyorum.
Çok sıcakta da kuzulatmıyorsun.
Te, e, Mayıs'tan sonra Temmuz Ağustos'un on beşine kadar koçları, koçları ona göre ayırıp ona göre süreye salıyorum.
Hı hı. Yani kuzulamalar ilkbahar ve sonbahar. Baharlarda tercih.
Tabii ilk ve ilk ve sonbahar tercihimiz.
Hı hı. Hı hı.
Şeyde şimdi şey daha çok e, ilkbaharın şu güzelliği var. Çimenle beraber akşamları kuzularımı salıyorum. Çok daha güzel. Ama e, sonbahar kuzusu daha iyi oluyor. O da ayrı bir kolay yani.
An- Şey be- be- besi te- besi olarak, damızlık olarak.
Benim tecrübeme göre. Tabii Eylül ayında doğan, Eylül ayında, Ekim ayında doğan kuzu çok daha randımanlı ve iyi gelişiyor.
Ama zaten yazın biraz yem tüketimi de azalıyor.
Evet.
Şimdi baharda doğan kuzunun böyle bir şanssızlığı var.
Ama ben e, şeyi, şeyi daha çok seviyorum. Böyle Mart'ta, Nisan'da doğurtmayı daha çok seviyorum. Çünkü tabiattan faydalanıyoruz. Tabiat ana, tabiat ana bize çok cömert davranıyor.
Evet, inanılmaz bir yeşile doğuyor. <laughs> Anladım.
Ki görüyorsunuz yani Söylemeye de gerek de yok.
Şimdi e, bir kere e, çok şanslı bir köy. Çünkü mera var.
Mera var, evet. Çok şükür meramız var.
Yani e, bizim küçük başta başarı sağlayacaksak, yani böyle güzel, e, dolu dolu kuzular, dolu dolu koyunlar göreceksek, yani kondisyonları böyle hayvanları göreceksek meraya ihtiyacımız var. Biz kapalı, yar, entansif ya da yarı entansifte, yarı entansifte işte şu an e, çözüm olsun diye yarı entansif diyoruz. İşte kontrollü meraların peşinde koşuyoruz. Arazilerimizi üç beş dönümü çeviriyoruz da işte koyunlarımız orada geçsin, otlasın diye. Ama burada yüzlerce dönüm mera var.
Çünkü koyun var. Binlerce dönüm.
Yani sadece bulunduğumuz parsel için konuşuyorum.
Birkaç bin dönüm var yani. Tabii.
Bir yol e, ayırıyor. Öbür tarafta da koyun sürüleri gördüm. Orada bu gidiyor değil mi? Yani mesela
Aşağıki bölgeye göre göl dediğimiz tabir yer var. Oraya kadar
hani o Meriç Nehri'nden su basılan göl mü? Şey orası.
o yani orada kanallar var tabii. Hamzadere Barajı'ndan su basılıyor. Kanallar, su imkanı da çok var.
Hamzadere Barajı. Yani mevki olarak. Hı hı.
Yani bölge şanslı bir bölgeyiz.
Hı hı.
Kışın Meriç'ten Hamzadere'ye basılıyor.
Hı hı.
Yazın da sezonda da Hamzadere'den bütün bölge su salınıyor. Artık bayırlar bile kanallar döşendi.
Anladım. Şimdi o zaman binlerce dönüm var yani.
Var. Yani bizim köyde var, yan köyde var, diğer köyde, her köyün birkaç bin dönüm merası var, öyle söyleyeyim yani.
Hı hı.
Burada yirmi köyde kırk bin dönüm mera var yani.
Şimdi, şimdi geçmişe dönük bir soru soracağım. Ee, Keşan kuzusu diye bir tabir e, vardı aslında. Benim hep kulağıma çalınıyordu. Hani e, hala o standart var mıdır? Yani ya da bu Keşan kuzusu dediğimiz kuzu bu coğrafyadan mı gider?
Var.
Yani buradan.
Bu, bunun, bu, bu bölgeden Keşan, İpsala ilçe olarak Enez bölgesi, işte Gelibolu'ya yakın yani Şarköy, Tekke, Malkara bu bölgenin malı.
Yani hı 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 hı. Hı hı hı. Daha çok böyle hep me- merinos, kıvırcık ve merinos.
Kıvırcık merinos, kıvırcık merinos melezleri yani. Safkan değiller yani.
Bıçaklıklar safkan değil.
Safkan değil yani şey değil.
Hı hı.
Hep genelde melezleme var. Ama bizim bölgemizin yani e, konuşulan, söylenen dünyada ilk üçte olduğumuz söyleniyor. Türkiye'nin en iyi kuzusu.
Hı hı.
Ticaret, ticaret yaptığım için de e, Türkiye'nin en pahalı kuzusu bizim kuzumuz yani. En aranılan kasaplarda.
Hı hı. Kaç liradır bıçak şu an? Mesela reel bir soru sorayım. Yani kuzu canlı canlı baskülü.
Şu anda kuzu, kuzu, kuzu baskı şu anda otuz lira. Bir ara otuz bir oldu.
Hı hı.
yirmi sekize kadar düştü. yirmi dokuz otuz bandında gidiyor. Şu anda günlük, şu anda köyden alınan otuz ve üstü zorlanıyor fiyatlı olarak, olarak yani.
Hı hı. Üstü zorlanıyor. Ama tabii merada hayvancılık yaptığımız için de e, bu büyük bir karlılık sağlıyordur yani size.
Aslında otuz lira e, kötü bir rakam değil.
Hı hı.
Tabii meradan faydalanabilen insan için. E, kendi tarlasından e, otunu, buğdayını, mısırını üreten için iyi rakamlar.
Evet, hazır bakan için kafa kafaya çıkar. Hı hı.
Ama devam dışarıdan satın almaya kalkarsan o zaman e, pek şey,
Hı hı. Ben geçen hesapladım aslında. Yani arpanın e, olacak fiyatı, hani üç liralara geçerse e, bizim canlı baskül, yani eğer kapalı entansif bakanlar için e, kuzu otuz beş lira olmak zorunda.
evet,
Yani otuz beş lira olacak ki insanlar cebine para koysun, bu işi devam ettirsin yani.
bir şey kalsın.
O, öyle bir sıkıntı var. Ama e, Orhaniye çok şanslı bir memleket. Yani öyle görünüyor.
Yani
Kıvırcıkla melezleme sebepleri ikizliği arttırmak için olabilir mi? Yani o ikizlikten mi yararlanıyorlar?
ya kıvırcık buranın eski ırkıydı ve sağlıklı. Yani ben E, kırk üç yaşındayım. Yani on beş yaşlarımı hatırlıyorum.
Hı hı.
O zaman bizim orada depo dediğin tabir eder, depo koyun diye tabir edilen bir terim vardı. Eski kıvırcıklarımız yani e, soğuğa dayanıklı, sıcağa dayanıklı.
Hı hı.
Sonuçta bu koyun yazın ve kışın bizim köyde ve etraf köylerde sürüye, meraya salınıyor.
Hı hı.
Ve eskiden biliyorsunuz Kasım'da şeye kadar, kar yağana kadar koyunlar eve, şeye gelmezdi, eve gelmezdi.
Eve gelmiyordu, doğru.
Kırda yatma olayı vardı. Yazın mesela kırda yatıyordu, gece ot, otluyor.
Hı hı. Hı hı.
Gündüz sıcaklarda koyunlar e, gölgede ve ağaç altlarında dinleniyor.
Hı hı.
Çobanlar dinleniyor.
Keçiden farklı olarak gece otlayabiliyor koyun.
Tabii.
Hı hı.
Koyun gece otlar. Yeter ki başında çoban ve sürü yöneticisi diyelim şimdi yeni tabirle.
Hı hı. Evet. <laughs>
O yeter ki işin iyiliği olsun.
Yok, çoban iyi.
Çoban diyelim. Biz çoban diyelim yani şey diyelim.
<laughs> Evet, tabii tabii yani tabii ki.
Çoban çobandır değil mi? Çoban çobandır. E, bizim o ırk, eski ırkımız yani e, buranın soğuğuna, sıcağına çok dayanıklı ve kuzu bakımından, kuzu yapı, yap, yapması, süt verimi, kuzuyu büyütmesi, bunlar hep önemli şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben e, saf olarak böyle yani bazen saf merinoz diyoruz. Yani saf merinoz bizim bu ayak uydurmuyor. Ben öyle görüyorum en azından.
Hı hı. Hı hı.
Soğuğa, soğukta aynı performansı göstermiyor.
Hı hı.
Sıcakta aynı performansı göstermiyor ama damızlık şeyler, bu bilakis melezler gayet bence başarılı sonuç alınabiliyor.
Hı hı. E zaten Karacabey Merinosu'nun hani şu an proje kapsamında çıkma sebebi bu. Merinosların direncini arttırma, kıvırcık kanı, kıvırcık tabii tabii.
Karacabey tabii sonuçta bizim merinoz, Karacabey merinozu adı üstünde yani.
Evet, Karacabey Merinosu, e, Merinos'la kıvırcık yani e, bu kadar basit. İkisi girdiğinde yaşama gücünü arttırmış oluyoruz yani.
O, o iyi. O kırılmaz.
Hani ona da çok uygun değil mi? Burada mesela siz, sen şu an yetiştiriyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle evet. Yani Karacabey merinosu bizim bölgemiz için ideal bir hayvan. İdeal ırk yani.
Hı hı. Tüm Trakya için söyle, söyleyebiliriz.
Kesinlikle tüm, tüm Trakya için. Yani sonuçta Trakya'nın iklimi hemen aynıdır yani.
Hı hı.
Şey değil.
Hı hı.
Kırklareli de aynıdır.
Saray'da da aynı.
Saray da aynıdır.
Hı hı.
Edirne bize yüz on kilometre buraya. Orası da aynıdır.
Hı hı. Hı hı.
Git İstanbul'un orası da yüz elli kilometre. Orası da aynıdır yani. Bizim Trakya'nın için.
Hı hı.
Yani bence en iyi ırklardan başında gelir bence yani şey.
Burada hani mesela Trakya'nın diğer bölgelerinde, İstanbul'a yakın bölgelerinde sürekli bir e, daralma var. Yani hayvancılık alanları, tarım alanlarında sanayinin sürekli bu tarafa doğru gelmesiyle siz şu an hisset, hissetmiyorsunuz değil mi?
Ma- maalesef var. Kentleşme, sanayileşme hiç yok.
Şu an hissetmiyorsunuz.
Hiç yok.
Yani burası ha, hala daha bakir hayvancılık ve tarım bölgesi.
Kesinlikle. Yeter, yeter ki bu konuda yapılan çalışmalar olsun yani çiftçilik, yani sulama çok önemli.
Hı hı.
Tarımsal olarak yani onlar devam etsin.
Hı hı. Su politikası diyelim.
Su politikası tabii.
Hı hı.
Ve e, tarım politikası ve tarımın da şöyle yani bu gençlerin, daha gençlerin bunu teşvik edilmesi gerek, yani özendirme diyelim, teşvik edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü yani bu iş yani yaşlı insan bir yere kadar yapabilir. Yani yaşı gereği emekli ayrılmak zorunda kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şey önemli. Şimdi devletimiz şeyde de çoban konusunda bize sıkıntı yaratmıyor. Çünkü çoğu çobanlar biliyorsunuz ithal çobanlar. O yani yerli çoban olayı çok az.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü gençler yapmıyor bu işi.
Hı hı. Hatta geçen bir televizyon programında yine şu geyik olmuştu. Dağdaki çobanın oyuyla benim oyum derken zaten dağdaki çoban artık yok.
Dağda çoban kalmadı yani.
<laughs> İşte evet, e, işte genelde it, evet, yabancı kökenli.
İthal çobanlar onlar zaman oy, oy kullanmıyorlar yani.
E,
Ama devlet o konuda şu anda şey yapmıyor, fazla baskı yapmıyor. Çünkü daha önceden şey oldu, Onlara şey veriyor, kimlik veriyor.
hı hı, Hı hı.
Yani sıkıntı olmadığı için de yani onu zaten engel, onu zaten engelleseler çok hızlı bir şekilde şey olur, kıyım olur yani.
Sıkıntı yapma. E bir şekilde bu
Benim görüşüm o yani.
e, burada küçük küçük baştaki en önemli şey zaten işçilik.
Yani bu malı
E biz biz tabii o tabii o yani o biterse zaten her şey e, sıkın, sıkıntıya girecek.
mera salma, sürüye, sürüye salma, meraya salma yani. Bence çok hızlı bir, yani ne kadar bu mal, yani ne kadar evde bakılabilir. Tabii burada bakacağım, ne kadar evde bakabilirim.
Hı hı hı. hı.
Yani evde bakmak için de gene bir iş gücü gerekiyor. Gene bir insan gerekiyor.
E tabii mutlaka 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 yani işçilik. E bir de e, şöyle düşünelim, kuzulama dönemi. E siz takibini yapamazsanız, hani o doğumda bir efor harcamazsanız çoğu kuzuyu zaten doğum esnasında kaybedersiniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani orada da bir işçilik gerekiyor.
Kesinlikle. Orada, o çok önemli.
Yani işçi tabii tabii o, o işçi her zaman, çünkü zaten bizim karımız o kuzu.
Orada bir ay, iki ay çok önemli doğum zamanı.
Bunun için yapıyoruz yani, kuzu için bakıyoruz yani.
Biz kuzu için bakıyoruz. O bir, o bir olsun diye bir yere bakmıyoruz yani.
Ha, o, hani o da o da ölürse o, o iş biter.
Bir sene boşa gidiyor.
Merada bak, yani gördüğüm kadarıyla ülkenin diğer meralarına baktığımda burada çok ıslaha da gerek yok. Sizin merada yani.
Bir ara bir ıslah çalışması inceden yapıldı. Gübre atıldı ama bizim meramız yani ıslah ihtiyaç duy-, duyacağını düşünmüyorum.
Evet evet gayet e, sık işte koyunun,
Koyunlar ve şeyler onu evse yenildiği için bence yeniliyor.
bir de kendi yani koyunların e, kendini işte bir koyunun yirmi otuz metrede doyabileceği kadar da şu an hala Haziran ayında <laughs> gür yani e, ben gerçekten e, bütün ülke adına imrenilecek bir coğrafya, imrenilecek imkanlar umarım yaygınlaşır.
Var. Kesinlikle. Çok bu sene şanslıyız. Bu sene yağmur bereketli. Kesinlikle.
Hani devletin diğer meralara da el atması lazım. Çünkü merayı biliyorsun e, köylü kafasına göre ben burayı ıslah edeyim diye dokunamaz. Mera ıslahı sadece devletin sorumluluğunda. Dolayısıyla bunu e, bir devlet politikası olarak el atmamız gerekiyor. Hani burada özellikle bu programı çekmemizin en büyük bence e, mesajı şu. E, merada otlayan koyun işte böyle oluyor. <laughs> Hani ma- maşallah e, skorları çok iyi. E, kuzular çok sağlıklı, koyunlar çok sağlıklı, hastalığımız yok.
Çok şükür. Yok, evet.
Yani hekim görüşü programında hastalık konuşmuyoruz. Hani bu, bu çok önemli.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu meranın yaygınlaşması gerekiyor. Şimdi arkamız dağlar. Ee, bilmiyorum kadraja giriyor muyuz Fatih ama e, a, a, gö- görebiliyor musun bilmiyorum.
Yani bir
Umarım, umarım hani bir şekilde giriyordur. Ee, kurtlar oraya kadar indi değil mi Mustafa?
tabii kurtlar burada beş kilometre mesafede yani bize.
Onu, onu da konuşmuştuk. beş kilometrede ve koyun alıyor.
Tabii, tabii.
Yani geliyor.
Kışın çok burada zayiat var.
İşte şu an e, arkada iki tane delikanlımız var ağaç dibinde, e, köpeklerimiz.
Tabii onlar evet.
Onlar bu iş için eğitimli.
Kesinlikle.
E, köpeksiz de olmuyor, işçisiz de olmuyor bu.
Olmaz. Köpeksiz olmaz.
Ama e, şimdi üç kilometre, beş kilometre çok bana göre e, ekolojik anlamda korkunç rakamlar. Kurtlarla bizim mesafemiz e, yüz elli kilometreydi. elli kilometreye düştü.
Bizde beş kilometre.
Şu an beş kilometre.
Komşu köyde bir kilometre, iki kilometre.
Evet, o daha, onlar daha sıkıntılı.
Tabii onun arka tarafında hemen yani yuvaları şeyler orada yani.
İşte bütün bunlar İstanbul'dan buraya doğru gelen o yapılaşma, değil mi? Orman talanı ve kurtların <laughs> bu tarafa doğru <laughs> evet, bir şekilde yiyecek bulmak için onlar da iniyorlar.
E, normal tabiatın de, de, bozulması, yani normal e, kurtların yaşam döngüsünün bozulması, yaşam alanlarının bozulması.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta onlar da bir şey yemek zorunda yani.
Şimdi bu da e, şimdi tabii tebessümle konuşuyoruz bunu ama bu da bir e, hayvancılık için ya da doğal yaşam için her ikisi için de bir tehdit durumuna gelecek. Yani insanlarla kurtlar karşı karşıya geldiğinde bir e, onların, onların popülasyonunda bir sıkıntı olacak.
Şimdi kurt, kurtlar öldürülünce insan tarafından öldürülüyor tabii, zarar verdiği, yakalandığı öldürülüyor el altından.
Hı hı.
Bu sefer de yaban domuzları çok çıkıyor. Mesela yaban domuzlarının çok büyük zararı var.
Evet.
Yani kurtlar genelde hayvana, keçiye, e, koyuna, kuzuya zarar veriyor.
Hı hı.
Yaban domuzları gene çiftçilik, çiftçi bütün yani çeltik, mısır, ne bileyim buğday ne bulursa yani ne girerse zarar veriyor.
Bütün arazi.
Bilakis mısırda çok zarar veriyor. Çok seviyor mısır.
Hı hı.
Ayçiçeklerine zarar veriyor. Bir dönemde gidip onları.
Yani her şey birbirine inanılmaz bağlı, zincir halinde.
Yani kurt olacak ki yaban domuzların sürüleri azalsın. Yani onları birbirini tabiat dengelesin, tabiat kendini.
Hı hı hı. Yani işte bu dengeyi koruyabildiğimiz müddetçe e, herkes mutlu olacak anladığım kadarıyla.
Biz de mutlu olacağız.
<laughs> Biz de mutlu olacağız. Koyunlarımız rahat edecek anladığım kadarıyla.
Tabii koyunlar da rahat edecek.
Ama e, bu daralmayı ilk defa, mesela daha önce Uşak'ta da kurt problemi vardı. Fakat e, bu kadar yakın bir mesafede, hani el mesafesinde kurt gösterildiğini görmemiştim ya.
Ya gör, görünen köy işte yani burada kurt var bu şeyde yani. Ve biz ara sıra onları görüyoruz. Bazen öyle denk geldiğinde uzaktan görü, görüyoruz kurt, acaba kurt mu falan diyoruz ama kurt yani.
Saklanmıyorlar değil mi?
Tabii saklanmıyor kurtlar yani.
<laughs>
Kurtlar da onlar da rahat, rahat davranıyorlar.
Bir de avlanma saatleri gece değil.
Yok gündüz ikide üçte de avlanıyor kurtlar yani. O da ilginç yani.
ikide üçte koyun aldı.
Tabii.
<laughs>
Ve, ve çobanın önünden koyun alıyor mesela. Köpekler, çoğu köpek kaçıyor ve korkuyor.
Hı hı hı.
Çoban sopa atıyor kurda. Öyle bir şey var mı yani? Onu ben burada yani başkası söylese inanmam.
<laughs>
Ama bunları yaşıyoruz yani. Şu komşu, komşu köyde yaşıyoruz yani böyle.
Anladım.
Değişik yani bu şey. <laughs> Başkası söylese inanmam yani şey.
Anladım, anladım. Ya sonuçta e, bizi umutlandıran bir program oldu bu. Yani bu coğrafya. Tabii e, umutlanmamız için de bir sürdürülebilirlik gerekiyor. Yani nedir? Genç nüfusun hayvancılığa doğru fiyat istikrarı, e, maliyetlerin düşürülmesi ve genç nüfusun artık bu sektöre kayması, bunu yapacağım demesi ki e, mesela çoğu insan, ben biliyorum genç nüfusun yılma sebebi imkansızlıklar.
Genç nüfus. Fiyat istikrarı. Yani ham maddenin evet. Bunu yapacağım demesi.
Ama yani meranın olduğu yerde artık bunu düşünmemek lazım.
Ama bunu şeyler yapacak. Ben hep şöyle bir konuşmalarımda şunu söylüyorum. Bunu ben yapam, yapabilirim diyen adam yapacak. Yani şimdi imkanı vardır. Ben şimdi diyorum benim meram var.
Hı hı.
Ben bu köylüyüm.
Hı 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 hı.
Meram var.
Köyümün bir imkanı var sonuçta.
Gen, gençliğim var diyorum. E, ekimliğim var.
Hı hı. Hı hı.
Tarlam var diyelim. Toprağım var.
Hı hı.
Ben bunu yapabilirim. Ve ben bunun yani devletin benim gibi olan konudaki insanlarla irtibata geçip gerekirse anlaşma yapacak yani arkadaşlar. Gel bakalım buraya sen diyecek. Bana on yıllık bir program çizelim.
Hı hı.
E tabii zaten bir tarım hayvancılık politikası üç aylık olmaz.
Bana beni sübvanse edecek diyelim. Bana ve bana şey verecek.
beş aylık da olmaz.
on yıl, en az on yıl.
En az, en az yani. Be, yani ne bileyim ben beşe de razıyım.
on ve on beş yıl olacak. Bu benim fikrim.
Hani bir beş yılda, çünkü şey için, küçükbaş için hani iki yılda bir, e, bir e, nesili evriltebileceğimizi düşünüyorum yani genetik olarak falan.
Ben on yıl diyorum abi.
Biraz çoğaltabileceğimizi düşünüyorum. Yani bir ha hani en azından ya en azından bir beş yıllık, öyle üç aylık iki aylık değil.
Hadi tam beş yıl diyelim ben daha şey olsun diye. Benimle sözleşme imzalayacak. Bana sübvanse kredi de verecek.
Evet. Hı hı.
Fırsat da verecek ama ben de o işi karşılığında yapacağım. Yapmazsam da beni ceza, cezalandıracak beni yani.
Evet.
Madem yapacağım dedim, onu devleti kandırıyorsam o zaman devlet de bana gereken ceza işlemi uygulayacak.
Hı hı.
Benim fikrim, düşüncem böyle. O zaman ne olur?
Anladım.
Teşvik olur. İnsanlar daha böyle e, bu işe heves eder, mücadele. Çünkü koyun işi emek isteyen bir iş. Yani öyle şey değil yani o bir yapacak olay bir iş değil yani.
Doğru.
Ve ve şunu söylüyorum ben, yani bu koyun işi öyle hani gariban adam yapacak bir iş değil aslında.
Sürekli ilgi, sürekli başında olmak lazım.
Yani yapar on tane, yirmi tane, elli tane koyun bakar.
Hı hı.
Ama yani bu iş imkan isteyen, mücadele isteyen
Sayı olarak yani e, nitelik önemli ama nicelik de önemli. Sayı olarak yani endüstriyel bir koyunculuk yapacaksak belli bir sayı ve belli güç olması gerekiyor. Ama bunu e, devletin vereceği kredilerle ama öz kaynaklarla yaratmak zorundayız.
kesinlikle.
Yani bu hı hı.
Ya iyi bir desteği olur, inşaat desteği verir.
Hı hı.
Şimdi e, şey veriyor mesela, şimdi yeni bir program şey var. Mesela yüz tane şey veriyor devlet. iki yıl ödemesiz, beş yıl ödemeli, düşük kredili. Yani teşvik veriyor.
Düşük faizli
Ama e, evet yani yüz koyuna yüz elli bin lira, iki yüz bin lira can bazında bir para veriyor yani bir koyun ve genç altı aylık iki yaşında arasında genç hayvan.
hayvancılık kredisi değil mi? Evet. Hı hı. Ha en azından bu iki, iki yıl ödemesiz olduğunu düşünürsek biz de eğer başarılı bir üretim yaparsak iki yılda üç kuzulama gibi zaten
Ama devlet veriyor da yapan kişiler bir türlü başarı yakalayamıyor. Yani devletin işte onları bulması gerekir diye düşünüyorum. Yani Tarım İlçenin ve Tarım Bakanlığı'nın bu işi yapacak insanları bulması gerekiyor. Tamam ben sana para veriyorum ama yapmıyorsun ya ve yapamıyorsun veya beceremiyorsun.
ya da ya da kendi kadrolarını biraz daha sahaya indirip teknik destek vermesi gerekiyor. İnsanlara bunun nasıl yapılacağını baştan öğretmek.
Yoksa devlet hani veriyor, vermiyor değil. Yani o konuyu eleştirmeyelim.
Hı hı. Hı hı.
Ama bence doğru kişilere ve doğru kişilere vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Adam alıyor bir sene sonra satıyor koyunları iki sene sonra.
Hı hı. Anladım.
Yani o şey değil. Üretim amaçlı olması lazım bu işin.
Böl- bölgede hani başka meslektaşlarımız var mı? Yani yine üretime, hayvansal üretime ilgili hani senin dışında büyük, büyük çaplı yok genel olarak.
Yok gibi diyeyim, yok. Yok.
Daha çok
Düşünüyorum şu anda yani benim bölgemde bir uzaklarda bir sığırcı var, büyük başçı var, sütçü var diyelim.
hı hı. Hı hı.
Ama benim gibi etraf şeylerde yok yani.
Hı hı. Ama tabii sen kendi coğrafyan, kendi toprağın olmasının, kendi köyün olduğu için bunun avantajını kullanıyorsun.
Ben kendi köyümde olduğu için onun avantajını kullanıyorum yani. Tabii.
Sonuçta birçok meslektaş dışarıdan gelmiş değil mi buraya? Bizim bur-
Yok, buranın çocukları da var ama yani yapmıyorlar. Kendi sadece işini yapmak yapıyorlar.
yoğunlukları da var tabii.
Yani ben bu işi yapacağım dedim, yapabilirim dedim. Heves ettim.
Ama şöyle bir şey var Mustafa, yani sen klinisyenliği bırakarak bir tercih yaptın.
Yapıyorum. Evet, onu bıraktım, doğru.
Yani ikisi beraber yine olmayacak. Çünkü tam tam zamanlı bir iş bu.
Ee, şey oluyor, şimdi Arıyor hayvan sahibi, doğum var diyor, hastalık var diyor.
Hem ona haksızlık.
Yetişemiyorsun, gidemiyorsun.
Hı hı.
Yani o da o nokta, şeyden sonra yani iş bir yerden sonra kopuyor.
Hı hı. E sonra burada bir ihtiyaç olduğunda da bu sefer kendi sürüne de kendi sürüne haksızlık yapmış oluyorsun.
Bu sefer kendime gelemiyorum.
Yani e, bu tam yani dinleyicilerin ya da izleyicilerimizin e, kafasına yerleştirmesi gereken bu tam zamanlı bir iş.
Kesinlikle.
Yani bir şeyin yanında değil de bunu profesyonel olarak yapacaklar.
Yani
Zaten ondan sonra da imkan da varsa başarı geliyor.
şimdi böyle bir çimen zamanı bazen gelmiyorum ama normalde her gün geliyorum. Yani her gün sürü kontrolü.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi genelde şu anda tek sıkıntım şey oluyor bazen. Arası topallık oluyor. Başka bir sıkıntımız yok çok şükür.
Hı hı. Hı hı.
E, sürü kontrolü, e, çobanların kontrolü, çobanların beslenmesi.
Evet.
Bunlar hep önemli şeyler yani.
<chuckles> Evet, evet.
Çünkü tamam e, tabii onlara, bunlara hep ilgilenmen gerekiyor, bakman gerekiyor.
Küçük gibi görünen ama büyük işler.
Sen şimdi çimen bitince bir ay sonra bu sefer beslenme başladık.
Hı hı.
Temmuz'da, Ağustos'ta gene salıyoruz meradan. Gene kenar köşeden faydalanıyoruz ama yetersiz kalıyor çünkü.
Hı hı.
Onu da şöyle mesela bu e, meramız çok güzel ama tabii kooperatifimizin köyde kooperatif var veya şeyin mesela sulansa, sulansa meramız bizim çimenimiz hiç, hiç bitmez. Suyumuz var ama sulanmayacak projemiz yok. Kimse işin içinde tutmuyor.
Hı hı.
Ne devlet kanalıyla ne de kooperatif kanalıyla bu şeye el atmıyor.
Hı hı.
Yoksa bize bunu biz el atsak bizim köyümüzde hiç bitmez.
Mera sulama gibi bir girişim var mı? Bir örnek yani.
Onu yani konuşuluyor ama kimse bir öyle bir şeyde bulunmuyor.
Ha, bir
Sulama imkanı olsa e, her zaman çim, biz şöyle diyelim, bizim aşağıda bir şeyimiz var, e, meramız var gene köyün merası.
yazı, yazı da geçireceksiniz böyle. Hı hı.
Benim amcam, e, biz beraber e, çeltik işi de yapıyoruz. Pirinç çeltik de ekiyoruz. Orada kanalları kapatıyor.
Hı hı.
Orada bir, birkaç yüz dönüm yeri su, su basıyor, su veriyor. Ve ondan sonra bir oraya da hayvan on beş yirmi gün girmeyince çimen gene çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bunu biz kendi amcamın kendi şeyiyle yapıyor. Amcam kendi imkanlarıyla yapıyor. Emek harcıyor, kanal kapıyor, kanal açıyor.
Kendi imkanlarıyla. Hı hı. Hı hı.
Kubur, kubur diyoruz, onları kapıyı açıyor. Su veriyor. Çimen oluyor. Onu merayın çok sulanacak imkanı da var.
Hı hı.
Ve bin, iki bin dönüm bir sadece su altında mera var. Yani su salsan kendisi gidecek.
Bu da inanılmaz büyük bir yer yani.
Ama e, yapılmıyor. Yapılsa, yapılsa burada çok daha farklı.
Hı hı. Yani sadece o kışın e, kar dönemi hariç.
Kasım'dan sonra şeyde otun hani kendi büyüme normal e, Ocak'tan sonra bırakıyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, şeye kadar, Nisan'a kadar ot tekrar canlansın diye yani. Sonra şey yaparsa ölmesin.
Yani o, ner- neredeyse
Bir üç ay, dört ay haricinde bir sekiz ay, dokuz ay meradan tabii aşağıki mera biz Mayıs'ın birinde salıyoruz ama burada insanlar faydalanıyoruz, faydalanabiliyoruz buradan.
sekiz ay dokuz ay tamamen meraya dayalı koyunculuk yapılabilir ki. Hı hı.
Yani Kasım'dan sonra Aralık, Ocak, Şubat haricinde
Ki bütün bunlar yapılmadığı halde şu an Haziran'da yeşildeyiz.
kesinlikle evet.
Yani çok.
Yağmurun da faydası var. Normalde biraz daha erken ot dönüyordu, kuruyordu. Bu sene yağmurları iyi yağıyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle yağ, yağmaya devam ederse daha bir ayda gider yani, fazla gider yani. Su, işte su yani. Su ve güneş.
Yani şu an tekrarlayalım. Edirne Keşan ilçesi e, Orhaniye köyündeyiz.
Orhaniye köyü.
Enez yolunda yirminci kilometre civarı.
Evet, yirmi kilometredeyiz.
Yani burada e, Karacabey Merinosu damızlık yetiştirilmekte.
Evet.
Onun yanında bıçaklık e, hayvan alıp satmaktasın. Kendin besliyorsun, besihanen var.
Evet.
Zaten e, orada erkek hayvanlarımızı da e, Fatih ayrıntılarda çekmişti. Hem e, damızlık koçumuz var orada hem de e, muhtemelen kurbanlıklar falan da var.
Birkaç tane oğlağımız da var.
Öyle. Hatta e, kendin için biraz oğlak da yapmışsın.
Ay ayırdık evet öyle.
<laughs> O da o, o da e, tü- tükenmesin, o da e, üre- üretilsin.
Hem yem hem damızlık olsun diye. Tabii. O onlar hobi gibi olacak yani. Onlar fazla değil.
Yani yani burada e, Türkiye'deki bütün üreticilerimizle hem bir hekim olarak hem de bir üretici olarak tecrübelerini paylaşmaya hazırsın anladığım kadarıyla.
Sürüde etkilemez sürüyü. Kesinlikle.
Biz de e, buradan e, ulaştırmaya çalıştık e, izleyicilerimize. E, umarım hepsi için yararlı bir program olmuştur. Yani e, Türkiye'de Türkiye böyle bir ülke. Aslında çok zengin.
Kesinlikle.
E, biz çok büyük bir ülkeyiz. İmkanları çok geniş bir ülkeyiz.
Yeter ki isteyelim, yeter ki yapalım.
E, usta ellere, usta ellere iyi imkanlar verildiğinde yani ondan sonra çok kesinlikle başarı da geliyor.
Bıra- bırakmayalım. Pes et, pes etmeyelim. Kesinlikle. Kesinlikle.
Mustafa'cığım çok teşekkür ediyorum. Yani bizi konuk ettin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Ee, işte daha önce geliyoruz gidiyorduk ama işte e, kam- kameraman kamera yoktu, bu sefer kamerayla geldik.
İşte kamerayla geldiniz bu sefer. Ayağınıza sağlık, elinize sağlık. Sağ olun.
Ee, yani Köy T V ailesine de biz e, hekimler olarak yine e, teşekkür edelim.
Hoş, teşekkürler.
E, bize bu şansı verdiler. E, burayı da görüntüleme şansı e, oldu.
Evet.
Gerçekten büyük bir coğrafya ve e, ülkem adına çok umut verici. E, bu hafta e, veteriner hekim Mustafa Karataş'la kendi köyündeydik. E, tavrını üretimden yana e, koymuş.
Kesinlikle.
E, klinisyenliği bu uğurda bırakmış e, bir kardeşim. E, kendisine teşekkür ediyorum. Her şey için teşekkür ediyorum. E, ülkemiz adına, çocuklarımız adına, gelecek nesil adına, bu işe başlayacak üreticilerimiz adına e, çok güzel e, bir örnek burası. Çok güzel bir rol model. E, bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
E, bu arada e, ekranlardan e, babana da, sevgili babana, burada çok emeği var biliyorum. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
E, kendisine de selamlarımızı ilet. Bütün hane halkına.
Baş üstüne. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Mustafa'cığım.
Sağ olun hocam.
Değerli Köy T V izleyicileri, bir başka programda, başka bir konuk, başka bir konuyla yine birlikte olacağız. O zamana kadar hoşça kalın, esen kalın.